I've been asked this question quite often, so I'm gonna do a video on it.
Bu video ile takipçilerimizden sıkça gelen bir soruya cevap vermeye çalışacağız.
What is the best non-toxic, uh, vegetable wash, okay?
Sebzeleri yıkamak için kullanılacak en az zehirli temizleyici nedir? Cevap, hidrojen peroksittir.
Well, the answer is hydrogen peroxide.
Bunu açıklayayım.
Let me explain.
Hidrojen peroksiti özel kılan şey, kimyasal formülünün H iki O iki olmasıdır.
What's unique about hydrogen peroxide is that it's H two O two, and it breaks down into water and oxygen.
Bu yüzden, vücudumuzda suya ve oksijene parçalanır.
And our body actually makes it.
Bunlar fagositler adı verilen bağışıklık hücreleri ile aslında hidrojen peroksiti bir savunma mekanizması haline getirebilmektedir.
Our immune cells, called phagocytes, actually make hydrogen peroxide as a defense mechanism.
Bu vücudumuzun patojenleri öldürmek için kullandığı silahlardan biridir.
That's one of the weapons that they use to kill off pathogens, okay?
Yani hidrojen peroksitin benzersiz yanı, mikropları öldürebilmesi ve bununla birlikte böcek öldürücüler, mantar öldürücüler, herbisitler ve tarım ilaçları gibi mikropları öldüren kimyasalları çok büyük ölçüde ortadan kaldırabilmesidir.
So the unique thing about hydrogen peroxide is that it can kill off microbes, and it can remove, to a very large degree, the chemicals that kill off microbes, like insecticides, fungicides, herbicides, and pesticides.
Bu ilaçlar öldürücüdür.
So cide means kill, kill insects, kill funguses, kill, kill pests.
Böcekleri, mantarları, yabani otları ve haşereleri öldürür. Hidrojen peroksit, mikropların yanı sıra kimyasalları da parçalama ve bunlardan kurtulma yeteneğine sahiptir.
So hydrogen peroxide has the ability to degrade and get rid of the chemicals as well as the microbes. The problem with these sort of poisons is that they're fat soluble, and they get locked into our fat cells, into our organs, into our neurological tissue and our brain.
Bu toksinler yağda çözünebilirdir. Bu nedenle maruz kaldığınızda, yağ hücrelerinizde, organlarınızda, sinir sistemi dokunuza ve beyninize saplanıp kalır.
And even if you're doing organic vegetables, they still use some form of pesticide or herbicide or fungicide.
Organik sebzeler tüketenler bile, üreticilerin bu ürünlerde kullandığı çeşitli tarım ilacı, herbisit veya mantar ilacı kullanırlar. Açıkçası bunlar zehirli olmayabilir ama yine de belirli şeyler kullanılmaktadır.
It's obviously not as toxic, but sometimes they use certain things.
Yani, hidrojen peroksit gerçekten iyi bir çözümdür.
So hydrogen peroxide is a really good solution. There are other things you can use, but I like hydrogen peroxide because it breaks down into water and oxygen.
Kullanabileceğiniz başka şeyler de vardır. Ben hidrojen peroksiti tercih ediyorum. Çünkü suya ve oksijene ayrılıyor. Hidrojen peroksit hakkında bilmeniz gereken şey, yoğunluk açısından sebze kullanımı ve normal hidrojen peroksit çeşitleri olduğudur.
Now, the thing you need to know about hydrogen peroxide is you have food grade and you have regular hydrogen peroxide. I don't recommend getting the regular hydrogen peroxide.
Normal hidrojen peroksit almanızı önermiyorum, bunlar ilaç sınıfına girer.
That would be something that they would sell at the drugstore. The problem with that is they add stabilizers and probably about roughly around four chemicals that to help stabilize hydrogen peroxide, and those are toxic.
Normal yoğunluktaki ürüne, stabilizatörler ve stabilize etmeye yardımcı olan dört kimyasal madde eklerler ve bu maddeler toksiktir. Bu yüzden, besinlerimizde bu kalıntıları istemiyoruz.
And so we don't want those residues in our food.
Yani, yoğunluk açısından gıda sınıfında almalısınız.
So you want to get food grade.
Ancak, hidrojen peroksitle ilgili bir diğer şey, yapısının çok dengesiz olmasıdır.
But the thing about hydrogen peroxide is it's very unstable.
Bu yüzden çok dayanıklı değildir.
So it doesn't last a long time. So if you actually buy hydrogen peroxide, it may last, uh, six months, then eventually breaks down into water and oxygen.
Yani, hidrojen peroksit aldığınızda, en çok altı ay yapısını koruyabilir. Ardından, oksijen ve suya dönüşür. Gıda sınıfı yoğunluğundakini satın aldığınızda, yaygın yoğunluk seviyesi yüzde otuz beş konsantrasyonda gelir.
Now, when you buy the food grade, sometimes it comes in thirty-five percent concentration.
Aslında, yoğunluğu yüzde üç olanı almalısınız.
You would wanna get the one that actually is three percent, because thirty-five percent is very, very, very concentrated.
Çünkü yüzde otuz beş çok ama çok konsantredir. Bu yüzden, kullanmadan önce seyreltmeniz ve sonra yıkamada kullanmadan önce tekrar seyreltmeniz gerekir.
So you would have to dilute that and then dilute it again before using it in this wash.
Yani, sadece yüzde üç alırsanız, kullanmanız çok daha kolay olacaktır.
So if you just buy the three percent, it's a lot easier. Then you're gonna dilute this by a ratio of one-fourth of a cup of food grade hydrogen peroxide to one gallon of water, okay?
Sonra bunu çeyrek fincan gıda sınıfı hidrojen peroksiti dört litre su kullanarak seyreltin.
And then you can soak your vegetables in there for about twenty minutes, and then you can dry them out and you can store them in the refrigerator.
Daha sonra sebzeleri bu karışımın içinde yirmi dakika bekletebilir, ardından kurutup buzdolabında saklayabilirsiniz. Ayrıca, hidrojen peroksit birçok farklı şeyler için kullanılabilir.
Now, hydrogen peroxide can be used for a lot of different things. A mouthwash that can be used to help remove tartar because it kills biofilm.
Biyofilmleri öldürdüğü için tartarı yok etmek için ve gargara olarak kullanabilirsiniz.
Çünkü tartar dişlerinize yapışır.
Films, okay? That's, that's plaquing on your teeth. Some people use it as a deodorant, and of course, I'm talking about diluting it first, okay, not a higher concentration.
Deodorant olarak kullananlar da var. Ancak böyle bir kullanım için oldukça seyreltmeniz gerekir. Yüksek konsantrasyonda kullanımı cildinizi yakar.
You're gonna burn your skin.
Ayrıca dezenfektan olarak da kullanabilirsiniz.
You can use it as a disinfectant.
Örneğin tezgahı veya pişirme yüzeylerini temizlemek istediğinizi varsayalım, hidrojen peroksit bunun için harikadır.
Let's say if you're you wanna clean your counter or cooking surfaces, it's great for that.
Kulak enfeksiyonlarına, boğaz ağrılarına iyi gelir.
It's good for ear infections, sore throats, you can gargle with it, acne, athlete's foot, and the list goes on and on and on.
Onunla gargara yapabilirsiniz. Akne ve sporcu ayağına iyi gelir ve liste uzayıp gider. Daha önce de söylediğim gibi, hidrojen peroksit bu açıdan çok iyi bir seçenektir.
Like I said before, hydrogen peroxide is, is a very good thing to use because when you apply it correctly, it can be very non-toxic.
Çünkü doğru şekilde uyguladığınızda çok toksik olmayabilir ve vücudunuz mikroplardan ve kimyasal ilaçlardan kurtulur.
And if I mix it, it gets rid of microbes and chemicals that actually kill microbes. You know, when people have an insect problem or some, I don't know, like ant problem, or call a local company that comes out and then sprays either the inside of the house or the outside of the house.
İnsanlar bir böcek ya da karınca gibi bir istila sorunu olduğunda yerel bir ilaçlama firmasını ararlar ve o firmaya evlerinin içine ya da dışarısına ilaçlama yapar. Birçok insan bu ilaçlamada ne kullanıldığı ve neler yapıldığını hiç düşünmez.
And a lot of people don't even think twice of what's happening.
Aslında etrafa ölümcül kimyasalları püskürtürler.
They're actually spraying these deadly chemicals, and they're usually in this fully protected suit spraying this chemical inside your house or outside your house.
Genellikle bu tam korumalı elbiseleri giyerler ve bu kimyasalı evinizin içine veya dışına püskürtürler. Bu toksinler kanserojen de olabilir.
And uh, these are poisons, and they can be carcinogens.
Birçok insan bunları uygulatırken olumsuz etkilerini düşünmez bile.
And a lot of people do it, and they don't even think twice. So the next time you actually consider doing that, I would find out what type of spray they're using, and you do the research, do a really good deep dive to find out what they're spraying to make sure that you want that around your house.
Yani, bir dahaki sefere ilaçlama yapmayı düşündüğünde ne tür sprey kullandıklarını öğrenmenizi ve araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten iyi bir şekilde araştırın ve bunu evinizin etrafında istediğinizden emin olmak için ne püskürttüklerini tam olarak bilin.
Because yes, it will kill insects, but it can linger for months and months and months before it goes down.
Çünkü sonuçta böcekleri öldürür, ancak etkisinin geçmesi aylar sürebilir. Ayrıca, evcil hayvanlarınız bu maddeyi evinizin içine getirir ve sonra size de bulaştırır.
Plus your pet gets it on their fur, they bring it in the house, and then it gets on you. There are some very, very natural, uh, good non-toxic things to use if you have pests in your house or your garden.
Kullanılacak çok doğal, daha iyi ve toksik olmayan şeyler vardır. Evinizin çevresinde veya bahçenizde haşereler varsa, tesbih ağacı yağı yani nem yağı bunun için gerçekten etkilidir.
Neem oil is a really good one. You can use diluted vinegar.
Seyreltilmiş sirke kullanabilirsiniz.
You can use Castile soap diluted.
Seyreltilmiş kastilya sabunu da kullanabilirsiniz. bir litre suya bir çay kaşığı karıştırıp kullanırsanız gerçekten etkili olur.
One teaspoon in a quart of water works really, really good.
Bu mikrobun dış zarının çözülmesine yardımcı olur.
This helps dissolve the membrane of the microbe.
Evinizin etrafındaki mikropları öldürmenin iyi ve toksik olmayan bir diğer yolu olan diatomlu toprağı da kullanabilirsiniz.
You can also use diatomaceous earth, and this is a really good non-toxic way to kill the microbes around your house. So anyway, I wanted to give you this quick non-toxic, uh, vegetable wash that you can make very, very inexpensively.
Özetle, size çok ucuza yapabileceğiniz, hızlı, sebzelerini toksik etkilere maruz bırakmadan yıkayabileceğiniz ürünü sizlerle paylaştım. Artık, toksinler konusundan bahsettiğimize göre, karaciğerinizin vücudunuzdaki toksinleri nasıl etkisiz hale getirebileceği veya parçalayabileceği ile ilgili bir videom var.
Now, since we're on the topic of poisons, you may want to watch this video on how the liver, uh, deactivates or dismantles poisons from your body, right here.
Buradan izleyebilirsiniz.